Ayak yaralanmaları içerisinde aslında böyle daha az bir yer tutan, yüzde olaraktan, insidans olaraktan daha az yer tutan ama önemli bir yaralanma tipi vardır. Lisfrank yaralanmaları. Bu ayağa özel bir yaralanma tipidir. Bu yani oluşum mekanizmaları çok farklı olabilir ama en sık oluşum mekanizması genelde burkulma şeklinde veyahut da ayağın üzerine direkt parmaklar yere dikken üstüne direkt yüklenme sırasında meydana gelen bir yaralanma tipidir. Bazen şeyde de olabilir tabii ki, üstüne ağırlık düşmesi veya üzerinden ağırlık geçmesi gibi, araba geçmesi, araba tekerinin geçmesi gibi onlar da olabilir ama en sık yaralanma mekanizması genelde direkt meydana gelen travmalardır. Lisfrank yaralanması önemlidir çünkü tespiti biraz zordur. Tedavisi nispeten kolay sayılabilir ama teşhis edilmeyip ilerlemiş dönemde fark edildiği zaman iş işten geçip daha büyük problemlere yol açabilecek bir yaralanma tipidir. Lisfrank yaralanması ayakta birinci ve ikinci tarak kemiği arasındaki eklemin ayrılmasıdır. Bu ayrılma ya bağdan meydana gelen bir ayrılma olabilir veyahut da aşağıda bir kemik parçasıyla birlikte bağın kopmasıyla meydana gelen bir ayrılma tipidir. Peki bu neden birinci ile ikinci arasına özgü bir yaralanma tipidir? Diğerlerinde niye olmaz? Çünkü diğer tarak kemikler arasında daha güçlü bağlar varken bir ile ikinci tarak kemiği arasında, baş parmakla onun yanındaki parmak arasında, ayaktan bahsediyorum, <clears throat> bağlar daha zayıftır ve bu zayıf olmasına bağlı olarak da üzerinden bir yük geçtiğinde veyahut da üzerine direkt yüklenmeler sırasında birinci ve ikinci tarak kemiği birbirinden daha kolay ayrılır ve ayrılma sonucunda da bu bağların zedelenmesi veyahut da oradan bağın bir kemik parça koparmasıyla kalıcı bir ayrıklık meydana gelir. Şimdi bu ayrılma öyle dursun, neye yol açar dersek şuna yol açar. Evet, kozmetik olarak hiçbir önemi yoktur sonuçta, dışarıdan bile görülecek bir şey değildir ama kronik dönemde uzun vadede üzerine basmalar sırasında ağrı meydana getirmeye başlar. Yani yürüyüşü engeller, yürüme sırasında ciddi problemler oluşturur. Bu nedenden dolayı lisfrank yaralanması önemli bir yaralanma tipidir. Teşhisi neden zordur? Gerçekten zordur. Çünkü direkt filmlerde her zaman görülmeyebilir. Bir kere üstüne basarak yük verirken çekilen filmler olması lazım bu filmlerin. Ki o da malum olacağı üzere darbeden hemen sonra ağrılı bir bölgeye üstüne bastırarak film çekmek son derece zor olduğu için genelde işte yük vermeden yatarak filmler çekilmektedir ve bu da görüntünün net olmamasına ve olayın anlaşılmamasına sebep olabilir. Onun için lisfrank yaralanmalarında eğer yani ayaktaki bir ağrı darbe sonrasında uzun dönemde devam ediyorsa, işte aradan geçti 3 hafta, 4 hafta hala ağrı varsa ve ağrının bölgesi işte birinci ile ikinci tarak kemiği bölgesinde ise lisfrank yaralanmasında mutlaka şüphelenilmesi lazım.
En azından teknik olarak o dönemde üzerine basarak yük vererek film çekilebileceği için o dönemde film çekilmesi lazım. İkincisi mutlaka karşılaştırılmalı film çekilmesi lazım. Yani yaralanan ayak ve diğer ayağın basarak filmlerinin karşılaştırılmalı olması lazım. Bunlara rağmen bazen tespit edilemeyebilir o aradaki küçücük 2 milimetrenin üzerindeki açıklık. O zaman tomografi işimize yarar. Tomografi son derece faydalı bir ekipmandır bu durumda. Çünkü bazen o biraz önce bahsettiğim gibi aradaki alttan kopan parçanın da görülmesine imkan verir tomografi. Bu nedenden dolayı yani lisfrank gerçekten şüphelenilmesi gereken, atlanılması kolay, yakalaması her zaman çok kolay olmayan bir problemdir. Şimdi biz bunu tespit ettikten sonra ne olur? Bu lisfrank yaralanmalarının büyük bir bölümünün ameliyatla, cerrahiyle tedavi edilmesi gerekir. Çünkü malum olacağı üzere o ayrılma, bağ ayrılması veya kemik ayrılması kendi kendini onarabilecek bir yaralanma tipi değildir. Onun için erken dönemde tespit edilirse, fark edilirse bu bölgenin küçük bir operasyonla, kısmi olarak küçük sayılabilecek bir operasyonla tedavi edilmesi mümkün. Yani o eklem birbirine yaklaştırılıp bir veya iki tane vidayla çaprazlama şekilde gönderilerekten o bölge sabitlenebilir. Peki bu tespit edilmeyip uzun vadede fark edilirse, ne bileyim 2 ay sonra, 3 ay sonra fark edilirse o zaman yerine oturtması o eklemi yine ameliyat gerekir. Yerine oturtması pek mümkün olmayacaktır. Çünkü aradan zaman geçtiği için orayı başka dokular dolduracaktır. O zaman açık redüksiyon denilen, yani o eklemin, o bölgenin açılması, aradaki dokuların temizlenmesi ve sonra fiksasyon, vidayla sabitleme yönteminin yapılması gerekebilir. Daha da gecikmiş vakalarda, aradan geçti 6 ay, 10 ay, daha uzun vakalarda ise artık bu kapı açık redüksiyon da, yani oranın temizlenip yerine oturtma işlemi de işe yaramaz. Bu sefer o eklemlerin dondurulma ameliyatlarına yönelik işlem yapılması lazım. Yani olay basitten giderek zorlaşır, daha komplike hale gelir, sonuçları daha problemli olabilir. O nedenden dolayı lisfrank yaralanmaları küçük yaralanmalardır ama çok hassas bir bölgede olduğu için dikkate alınması lazım ve erken tedavi ve teşhis son derece önemlidir.